والله النعمة الكبيرة انه هو بيناتنا، هاي النعمة الكبيرة.
الحمد لله. لو كان مع التراب مع الحجر بس كفو.
تفضل. نطلع لهالمكتب. طلعت أخذت.
طب أنا بطلع.
طلع لهون.
ثالث. 10 yaşındaymış Amir. Büyüyünce de avukat olmak istiyormuş. Şu an 3. sınıfa gidiyor.
لأنه بلش يخنقني.
بس. O gün okula gelmiş. Okulda da işte annenin babanın seni benim almamı istediğini söylemiş. O da tamam demiş o zaman. Annem babam gönderdiyse seni beni al demiş. Almış arabaya bindirmiş. Ondan sonra olay yerine götürmüş o toprak bulunduğu yere. Orada da sordum ben işte sana bir şey söyledi mi hani vururken bir şey dedi mi? Hayır dememiş. Sadece boğmaya çalışmış ve dövmüş kendini.
ايه.
لما غبيت فكرك متت تركك رامو.
إيه. ايه.
Amir orada bayılmış. Bayıldığında da onu ölmüş sanmış. Ölmüş sandığında da yarı toprağa gömmüş ve kayalarla üstünü kapatmış. Orada terk edip gitmiş ve Amir orada 3 gün boyunca hayat mücadelesine.
بعدين دقوا يعني هاي شو بيقولوا له؟
لل ambulance.
Ambulans.
للإسعاف.
Evet.
اجت الإسعاف أخذتني على المشفى.
Evet, sadece konuşamamış orada arama kurtarma çalışmaları yapınca ama hissetmiş birileri var, elini kaldırmış. Sadece elini kaldırmış ve sürekli. Ramazan, yani Ramazan diye bir arkadaş bulmuş kendini. İHA ekibi, AFAD ekipleri hepsi oradaymış. Sonra gelmişler. Kendini kurtarmışlar, kayaları kaldırmışlar üstünden. Ardından zaten 112 ambulansı aramışlar. Ambulanslardan hastaneye götürmüşler.
الله يحميه يا رب.
Diyor ki o 3 gün boyunca diyor gece gündüz yatmadım. Uyku girmedi gözüme. Sürekli dua ettim Allah'a. Yani beni bulsunlar diye, babam beni bulsun diye, birileri beni bulsun diye, buralara gelsinler diye. Ve sonunda Allah sesimi duydu. Ramazan hocam beni buldu. Ve çok şükür hayattayım.
ماما وستة وجدة.
لأنه أنا شنو بالبيت.
Şimdi çok iyiyim diyor. Hiçbir şeyim yok diyor. Ve çok mutluyum. Babam, annem, dedem, nenem hepsi yanımda. Ve en kısa sürede de okuluma dönüp hayatıma devam edeceğim.
أحكي.
Ya خنقك yani ma خلاك تحكي.
إيه.
Konuşamadım ki diyor. Direkt beni boğmaya çalıştı diyor. Boğmaya çalışırken de konuşamadım.
Peki önceden يعني انه بدهم اياك مشان اشو الولد ياخذه.
Ondan sonra da bayılmış zaten. Daha önce yok, dayısı almamış. Daha önce sadece annesi, babası ve dedesi alıyormuş. İlk defa okula gitmiş. Kandırmış kendini işte babam, annem beni yolladı.
يبي بستاناتي.
Seni almam için beni yolladılar. Çocuk da kanmış. Neden olduğunu da bilmiyor. Yani konuşacakmış, neden bunu yapıyorsun bana. O sırada da boğmaya çalışmış çocuğu. Ve çocuk bayılınca zaten öldü sanıp terk etmiş orada kendini. Hatta şey demiş, çocuk evin yolunu biliyormuş ama dayısı farklı bir yoldan gidince demiş dayısına, ben evin yolunu biliyorum, sen beni nereye götürüyorsun şu an?
قلت له وين المنطقة، ما رد علي.
Ma yahki maak. Yani sormuş neresi burası, nereye götürüyorsun beni?
يعني بابا
Hiçbir şekilde cevap vermemiş. Sadece oraya, olay yerine ulaştığında boğmaya çalışmış hemen, dövmüş kendini.
ولرفقاتي وللمدير.
Öğretmenim, arkadaşlarım, müdürüm onları özledi en çok.
لله رب العالمين واموره تمام.
Şu kadar doktor.
الدكتور الحمد لله اموره كويسة، بس ان شاء الله بعد.
Evet, Amir'in durumu gayet iyiymiş. Cumartesi günü taburcu edilmiş hastaneden. Ve sağlık durumunun iyi olduğunu söyledi. 2 gün sonra da yine kontrolleri varmış. Hastaneye götürülecek. Yani duygularını tarif edemiyor. Çocuğu tekrardan eve döndüğü için duygularını tarif edemiyor. Çok büyük bir mutluluk diyor. Allah kimseye evlat acısı yaşatmasın diyor. Böyle bir duygu da gerçekten çocuğumuzun 3 gün sonra tekrar eve dönmesini hiç ummuyorduk ama çok şükür tekrardan bizlerle şimdi. Amir durumu iyi. Tekrardan iyileştikten sonra okuluna dönüp hayatına devam edecek. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nden de adaletinden de ona en büyük ağır cezanın, en ağır cezanın verilmesini de talep ediyor.
بعدين على الكاميرات شافوا سيارته، شافوا هاي، قاموا اخذوه، الحمد لله رب العالمين.
Bu arada Amir'in dayısı da arama kurtarma çalışmalarına katılmış ve hiçbir şey olmamış gibi Amir'i aramış bir iki gün boyunca. Ardından polis ekipleri kamerada aracını görünce orada iş açığa çıktı ve dayısı gözaltına alındı. Ondan sonra da itirafçı oldu zaten.
هذه ولا كأن شيء صار، هو كان قمة بالاجرام وقت هل انه الولد حكى انه هذا.
Yani hiçbir şekilde hissettirmemiş. Hatta orada demiş ki işte ben çok susadım. Ne zaman bulacağız acaba Amir'i? Ben bile çok susadım. Çocuk şu an durumu ne? Çok şeytan biriymiş zaten dayısı. Yani arama kurtarma çalışmalarında hiç hissettirmemiş onun böyle bir şey yaptığını. Biz de ummamıştık zaten. Ama böyle bir şey olunca tabii çok şaşırdık. Çünkü dayısı bir insana neden bunu yapar?
Aile ilişkileri iyiymiş. Dedim ablasıyla bir sorunu var mı acaba diye sordum. Ablasıyla da bir sorunu yok. Kendileriyle de bir sorunu yok. Yani ama neden yaptığını hiçbir şekilde daha hiç bilmiyorlar. Onunla da görüşmemişler zaten cezaevinde.
بيعته.
Normalde hayır, hiçbir şekilde babası da tembih, yani babası da
يعني خبر ما نحن ما لنا خبر.
bu konuyla ilgili zaten uyarılar vermiş, asla başkalarının aracına binme diye. Ama dayısı gelip onu okuldan alınca hani demiş annem baban gönderdi beni, seni ben alacağım diye. O da inanmış, dayısı sonuçta.
المنطقة منطقة عن أخذه عن المنطقة هذيك. هيك قايل يعني أنا ما شاء الله معلمه المدرسة، لك أنا بوصله جدي بيوصلك المدرسة كيا ميمات بلقيسك يا ما في لك ما في خمس.
Bak bakalım bir daha.
Acil ambulans! Yaşıyor abi, çok canı gitmiş çocuğun. Acil ambulans.
Abi arkadaşlar çok acil ambulans buraya. Çok çabuk.
Kafasını ezmiş. Acil ambulans. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ambulans acil!
Gel tamam. Tamam.
Geldik, sıkıntı yok.
Abi birisi acil ambulans ne olursun.
Tamam. Geldik, sıkıntı yok.
Canım benim, canım benim.
Aman.
Canım. Yok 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 yok. Canım benim, canım benim. Allah belalarını versin. Tamam. Sana bunu yapanların canımsın.
Bu taşları koymuşlar işte.
Canım benim. Abi helikopter, helikopter. Abi helikopter ambulans. Abi helikopter ambulans. Başka türlü gelmez. Abi helikopter kaldırın. Yok. Açılın. Arkadaşlar.
Açılın, açılın, açılın.
Açın abi.
Biri herkes video çeksin bu. Ambulans. Herkes olayı video çeksin.
Başkanım çekiyor.
Hayır, yüzünü örtmeyin.
Çekilin, çekilin. Çekil, çekil. Abilerin, abilerin. Kurtaralım adamı ya.
Yavaş yavaş.
Hayır, rahat ol ya. Beyler video çekin de kurtar.
Çekiyoruz.
El izimiz kaldı.
Bir dakika dur. Dur hele dur.
İsmin ne abicim? Abicim ismin ne?
Amir, Amir.
İsmin ne abicim?
Bir amel bak dakika dakika bir kişi konuşsun.
Tamam habibi tamam.
Amir.
Kaldır hele şunu.
Ya Amir.
Kaldır bir dakika. Kaldır abi.
Bir dakika.
Abi ayağını düzeltecek mi?
Amir.
Kaldırın. Al.
مي الله.
لا لا الحمد لله.
مي مي.
ماي تمام. ماي جاي ان شاء الله. تمام استنى. هلا اليوم سويت في عملية شوي. أبو قول طبيب ممنوع.
Gördüm.
Hocam vallahi arama kurtarma yaptığımız yeter. Arama.